Yüzyılın mücahidi Fatih Erbakan.
Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Doktor Fatih Erbakan'ın katılımıyla gerçekleşen 3. olan Niğde İl Kongresi yoğun katılım ve büyük coşkuya sahne oldu.
Çok teşekkürler.
Niğde Belediyesi Kültür Merkezi'nde düzenlenen kongrede partililer ve vatandaşlar salonu hınca hınç doldurdu. Kongrede 507 delege oy kullandı. Tek aday olarak seçime giren mevcut il başkanı Taner Gümüş, delegelerin büyük çoğunluğunun oyunu alarak Yeniden Refah Partisi Niğde İl Başkanı seçildi. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan program, konuşmaların ardından plaket takdimiyle son buldu.
Bu muhteşem manzarayı gördüğümüz zaman, salonun içi ve dışıyla dolmuş halini gördüğümüz zaman, bu heyecanı, bu coşkuyu, bu aşkı gördüğümüz zaman buradan bütün dünyaya ve Türkiye'ye Niğde'den sesleniyoruz. İşte Niğde, işte milli görüş, işte yeniden refah. Erbakan hocamızın ifadesiyle aslı, ruh kökü, özü milli görüş olan bu aziz milletle milli görüşü ikinci 40 yılda yeniden şahlandıracağız inşallah. Yeniden şahlandıracağız ki zalimlerin oyunu bozulsun, mazlumlar ise kurtuluşa ersin. Cenab-ı Allah'a bu muhteşem manzara dolayısıyla sonsuz şükürler ediyorum.
Mücahit ne demek? Cehd etmek, gayret etmek. Oturup da seyretmek değil. Bir şey olduğu zaman kahvemi içeyim, kenardan seyredeyim. Benim işlerim tıkırında, işlerim yerinde, mali imkanlarım var. Ülkenin şu anda ekonomisi bozulmuş, beni ilgilendirmez diyemezsin. Gazze'de şu anda bebeklerin kolları, bacakları koparken sen Niğde'de bize bir şey olmaz, Gazze çok uzak, bize bu maalesef İsrail'in saldırısı gelemez diyemezsin.
Mazlumlar kurtuluşa ersin diye milli görüşü ikinci 40 yılda yeniden şahlandıran muhterem Genel Başkanım Doktor Fatih Erbakan.
İmza Saygın Başkanımızı sahneye rica ediyoruz. Bir şekilde çıkmamız gerekiyor. Sizlerden rica ediyoruz. Evet, son olarak fotoğrafımızla son fotoğrafımızı alıyoruz.